Kıymetli misafirlerimiz, Sayın Bakanımız Mustafa Varank Beyefendi salonumuzu teşrif ettiler. Kendilerine hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyoruz.
Üretime, istihdama, ihracata, yatırıma katkı sunacak bu zirvenin hayırlı ve uğurlu olmasını temenni ediyoruz.
Kıymetli misafirler, bugün burada yalnızca bir zirve için değil, aynı zamanda bir fikre, bir dönüşüme ve ortak bir geleceğe şahitlik etmek için bir araya gelmiş bulunmaktayız. MÜSİAD Makine Sektör Kurulu olarak hedefimiz yerli üretimi destekleyen, teknolojiye yatırım yapan, katma değerli ürün geliştiren, insana dokunan, çevreyle barışık, küresel rekabete açık bir Türkiye ve makine sektörü inşa etmektir.
Hanımefendiler, beyefendiler, Cevherden Makinaya yolculuğu anlatacağımız bu zirvemize hoş geldiniz diyor. Sizleri saygı, sevgi ve muhabbetle selamlıyorum. İnanıyorum ki kamunun yön verdiği, özel sektörün öncülük ettiği ve akademinin desteklediği bir ekosistemle Türkiye'yi bu alanda bir tedarik devi haline getirmek mümkündür. Unutmayalım ki bugün Gazze'de yaşanan mezalimle yalnızca tank, tüfekle mücadele edemeyeceğimiz aşikardır. Hepinize saygılarımı sunuyor. Bu güçlü birlikteliğin ülkemize ve sektörümüze hayırlı sonuçlar getirmesini temenni ediyorum. Allah'a emanet.
Çok sesli müzikte olduğu gibi ritmin her değiştiğinde yeni bir enstrümanın devreye girmesine benzer şekilde her bir işlem ve her bir üretim döngüsünde inovasyonun yaptığımız işe sağladığı katkı aslında bugün çok daha fazla konuşmamız gereken başlıklar diye düşünüyorum. MÜSİAD olarak biz de ülkemizin milli politika stratejisinin oluşturulmasına ve uygulanmasına her daim destek vermiş ve bundan sonraki serüveninde de heyecanının, canlılığını koruyan bir kurum olmaktan dolayı da gurur duyuyoruz.
Türkiye Büyük Millet Meclisi Sanayi, Ticaret, Enerji, Tabii Kaynaklar, Bilgi ve Teknoloji Komisyonu Başkanı Sayın Mustafa Varank Beyefendi'nin kürsü teşrifini arz ediyorum.
Siz değerli arkadaşlarımızın ne kadar önemli ve stratejik noktalarda hangi çıkışları yaptığınızı, hangi değerlendirmeleri yaptığınızı, elinizi taşın altına nasıl koyduğunuzu gerçekten iyi biliyoruz. Bu milletin derdiyle dertlendiniz, kalkınmanın ve gelişmenin öncüsü oldunuz. Bu vesileyle 35 yıldır MÜSİAD çatısı altında ülkemizin kalkınmasına katkı veren tüm kardeşlerime tekrar çok teşekkür ediyorum.